Herkese merhabalar. Şimdi bu haftanın yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftasının açılımını yapacağım. Ve bu haftaya yönelik kendinizle ilgili soru sormanıza, yani sorgulamanıza, içsel sorgulamanıza destek olacak açılımı yapıp size gelen mesajları ileteceğim. Şimdi üç tane kart çekeyim. Bugün üç tane olsun. üç tane kart yorumlayacağım. Bir tanesi araba, kılıç kraliçesi ve adalet kartı. Şimdi iki tanesi majör arkana dediğimiz üzerinde sembolizmalar olan kartlar çıktı. Şimdi ben bunu e, üçünü birden yorumlayacağım. Birincisi araba kartı. Şimdi araba kartı özel bir karttır. Çünkü karar verilmiştir aslında. Verilen kararın üzerine artık adım atmak gerekmektedir. Hani o adımı atmamız gerekir ki e, hedefimize uza-, ulaşabilelim. Biraz böyle bu kartta kişinin kendi kişisel e, yolculuğunu da anlatan bir e, ifade vardır. Şimdi kendi yolculuğumuza çıkmak e, sadece iş veya ilişki hedefi koymak değil. Benim kastettiğim bu değil. Daha çok gerçekten mesela bu hafta başınıza gelenler, yaşayacaklarınız e, veya ım, önünüze çıkan her neyse, konu her neyse bu hafta için e, gerçekten sizin kişisel olarak gelişiminize ya da ruhsal olarak olgunlaşmanıza yararı olacak mı diye sorgulamanız gerekir. Yani bir ilişkiye de başlasanız, bir işe de başlasanız ya da bir iş teklifi de gelse dahi, konu ne olursa olsun bu acaba gerçekten sizin ruhsal gelişiminize katkı sağlayıp sizi ruhsal olarak, duygusal olarak tatmin edecek ve sizi güvende hissettirecek mi? Önemli kısmı bu. Yoksa tabii ki yeni bir e, teklifle, yeni bir işle, yeni bir ilişkiyle belki hayatımızda bir enerji gelecek, bir canlılık gelecek ama unutmayın ki bu gelen her e, yenilik bizim hayatımıza da mutlaka ve mutlaka yaşanmışlık da bırakıyor. Yani biraz böyle krizlerle birlikte büyümemizi de sağlıyor. O yüzden E, bu hafta yaşayacaklarınız öncelikle çok çok önemli. Yani biraz kadersel mi diyeyim, hayatlarınıza dokunacak mı diyeyim. Çünkü hem araba kartı çıktı hem adalet kartı çıktı. Üç kartın iki tanesi kadersel noktalara değiyor. O yüzden de neye adım attığınıza bu hafta azami dikkat göstermemiz, göstermeniz gerekir. Gerçekten istediğiniz o mu? Veya gerçekten istediğiniz o kapsamda bir iş mi mesela? Bunu mutlaka ve mutlaka sorgulamalısınız. Çünkü henüz daha yeni bir başlangıç bakın. Karar verilmiş ve bu kararın üzerine çıktığınız yol. Ama ilk adımı bu, ilk adımı. O yüzden bu hafta ilk adım atacak kişiler için özellikle mutlaka ve mutlaka kişinin kendisine sorup doğru yolda mı, doğru kişiyle mi diye cevabını kendisinin bulması gerekiyor. Çünkü bakın iki tane tetramorf var aşağıda. Bakın biri siyah, biri beyaz ve farklı yönlere bakıyor. O yüzden de nereye gideceğiniz, kiminle gideceğiniz, o yola kiminle gideceğiniz çok önemli. Ve bu noktada gördüğünüz gibi iki ayrı e, yön olduğu için seçim yapıp o adımı atacağınız e, noktada olduğunuzun farkına varın diye söylüyorum. Yani burada özgür iradenizi kullanarak yollardan birini seçeceksiniz. İşte bunu seçerken gerçekten sizin ruhunuzu iyileştirecek yola gitmelisiniz. Çünkü sonrasında da bakın e, Kılıç Kraliçesi çıktı. Kılıç Kraliçesi, Kraliçesi işte burada kararı tekrar sorgulaman gerekir şeklinde ifade ediyor. Kılıç çünkü tarotta düşünmek, akıl, mantık bunları içerir. Karar vermek bunları içerir. Ve bir kadın var. Demek ki e, bir kadın aklı gerekiyor. Yani bir kadının karar vermesi gerekiyor. Ve uygulatması da gerekiyor bakın. Yani birisinin onun fikrini değiştirmemesi gerekiyor. Buna izin vermemesi gerekiyor. Kendi kararını, hayatının gideceği yönü kendi karar vermesi gerekiyor. Kendi kararını uygulaması gerekiyor. O yüzden de burada atacağınız adımın kendi kararınız olması çok önemli. Çünkü bu kılıç, yani tarot serisindeki her kılıç aslında, e, bakın her iki tarafının da keskin olduğu çok bariz olarak belli edilir. Neden? Çünkü burada verdiğin karar eğer olumsuzsa o kılıcın bir kenarı seni kesecek. Yani sana acı verecek. Yanlış karar vermekten dolayı sen acı çekeceksin.
Burada şöyle bir sıkıntı var bu ilk kartta. Burada bağımlılık enerjisinin çalıştırılma riski var. Yani kişi biriyle birlikteyse, mesela bir ilişki varsa ya da bir ilişkiye başlayacaksa diyelim, e, bağımlılık enerjisi olup olmadığını da çalışıp çalışmadığını da kontrol etmek gerekir. Yani çünkü Yengeç Burcu kartı olduğu için genel anlamda Yengeç Burcu yalnız kalmamak için bağımlılık enerjisini çalıştırır ve karşıdaki kişiyi kendisine bağlar. İşte bu noktada bunu da sorgulayın. Acaba yalnız kalmamak adına bir ilişki mi istiyorsunuz? Yoksa gerçekten yeni bir ilişki başlayacaksa o kişiyi mi hayatınızda istiyorsunuz? Özellikle o kişinin size e, katacaklarından dolayı mı o kişi, e, o ilişkiyi istiyorsunuz? Bunu mutlaka sorgulamalısınız. Ya da iş bakımındansa mesela aklınızdan geçen, yine bunu kendi kararınız mı? Kendi kararınız mı? Bunu sorgulamalısınız. Ee, ve vereceğiniz karar duygusal değil, tamamen akıl ve mantıkla hareket ederek verdiğiniz karar mı? Çünkü dediğim gibi bağımlılık enerjisi bu sefer alma verme dengesi olarak zaten bakın üçüncü kartta çıkmış. Alma verme dengesine dikkat etmemiz gereken bir kart. Ya öyle hassas bir yol ki şu başlangıç ki öyle hassas bir başlangıç. E, nereye gideceğimiz önemli. Buraya giderken alma verme e, enerjisini dengeli kullanıyor muyuz? Bu önemli. Kendi kararımız mı, duygusal mı, yoksa gerçekten akıl ve mantık çerçevesinde verilen bir karar mı? Çünkü duygusal bir karar verirsek, yani bu alma verme dengesine uymadığımız takdirde burada yanlış yöne gitme ihtimalimiz olabilir. Tabii olabilir de, yani böyle bir seçim de yapabilirsiniz. Sonuçta e, yaşadıklarımızla olgunlaştığımız, ruhsal büyümeyi sağladığımız için e, bu da mümkün. Hani bu da e, yanlış yola gitseniz de sonunda kötüdür diyemem. Çünkü en iyisi adım atmak. İyi veya kötü, bakın siyahı veya beyaz. En önemlisi e, bir adım atmak. Çünkü eninde sonunda o yol yanlış yol olsa da sonunda öğrenilmişlikler, yaşanmışlıklarla birlikte ruhsal olgunlaşmaya erip ne yapıyorsunuz? Bir daha o hatayı yapmama adına kararlar alıyorsunuz. O yüzden en kötüsü arafta kalmak, o adımı atamamak. Sonrasında iyi veya kötü yol nasıl ilerleyecekse mutlaka yaşanmışlıklarla birlikte size katkısı çok olacaktır. Zor bir yol çünkü e, alma verme dengesini bakın e, Bozduğunuz an, yani daha fazla verici davranıp daha fazla dişil enerjiyi çalıştırdığınız takdirde, çünkü eril enerji istiyor burada, bakın hem bunda hem bunda eril enerji istiyor. Ee, daha fazla e, dişil enerjiyi çalıştırdığınızda bu kart kurban enerjisine döner. Çünkü alt metinde hayır diyememek vardır bu kartta. O yüzden de eğer hayır diyemediğiniz bir durumla karşılaşır ve alttan alırsanız kendi kendi nasıl diyeyim özünüzden uzaklaşmak zorunda kalırsanız o zaman yine kurban enerjisi çalışır. Yine bu bağımlılık enerjisi olur. Kısaca ne yapmamız gerekiyor? Bu hafta yapılan, atılan tüm adımlar, yapılan tüm başlangıçlar tekrar değerlendirilerek bizim kendi akıl ve mantıkla hareket ederek verdiğimiz bir karar mı? Yoksa bir başkasının yönlendirmesiyle aldığımız bir karar mı şeklinde mutlaka değerlendirmeli. Kendi hissiyatımıza, kendi düşüncelerimize değer vermeliyiz ve o yönde adım atmalıyız. Bir başkasının bizi etkilemesine izin vermemeliyiz. Gerekiyorsa hayır demeyi bilmeliyiz bu hafta. Başkalarını mutlu etmek, huzuru bozmamak, e, dengesini bozmayayım ben ortamın diyerek hayır diyemezsek işte buradaki bu yanlış yola girer ve sonra buradaki bu kılıcın acı veren tarafı bize dönük olur. O yüzden dikkat etmemiz gereken bunlar arkadaşlar bu hafta için. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinize sevgiler.